E, iki buçuk puan diyelim ki indirdi.
Evet.
Yani ne olacak, ne değişecek, ne değişmeyecek, daha çok daha az indirirse ne düşünüyorsun T L yatırımlar açısından?
Evet. Ya şu değişecek. Bir kere artık yola girdik mi? Yani faiz indirimleri trendine girdik mi?
Hı hı.
Piyasalar onu bir hissedecek. E, çünkü ben hani tabii ille de bir trende girmiş olmamız gerekmiyor.
Hı.
Yani iki buçuk düşürür Merkez Bankası.
Hı.
Sonra işler tekrar karışır bir iki ay sonra düşürmez. Yani ille de bir altına imza atıp bundan sonra başlamıştır demek de e, gerekmiyor.
Hı.
Ama e, bir, bir e, faiz indirim sürecine e, girildiğini, Merkez Bankası'nın da dezenflasyondan e, ve rezerv durumundan e, yeteri kadar e, kendini iyi hissettiği sinyali piyasalara verileceği için bence e, T L yatırımları için de olumsuz olmaz.
Hı.
Ne olur? Eğer bu tabii bu şekilde bir e, döngü başlarsa insanlar e, risksiz T L yatırımlarından birazcık daha e, mevduat da iniyor zaten, stopaj da yükseldi.
Hı. Hı. Hı.
Birazcık daha ya borsaya kayalım mı?
Hı.
Başka bir yere kayalım mı diye düşünenler olurlar. Yani risksiz T L likit yatırımlardan biraz para yavaş yavaş başka adres aramaya başlar ama iki buçuk puanla hemen başlamaz.
Başlamaz.
Yani yavaş yavaş bu sürecin e, hani e, nasıl söyleyeyim startı verilmiş olur gibi e, düşünüyorum. Bir, bir miktarı borsaya gider. Döviz almak isteyen olur, her zaman olur. E, Dövize bir miktar gider.
Hı.
Şimdi de orada tabii yurt dışı hisseler ve bu yapay zeka teknolojisi falan gibi şeyler dolayısıyla orada da revaçta olan bir şey var. De, e, dediğin gibi e, Bitcoin ve e, ona benzer yatırım araçları, altın, hala altınla ilgili e, merkez bankalarının rezerv biriktirmeleri, sos, e, jeopolitik olaylar dolayısıyla hala altının gideri var, gümüşün gideri var deyip e, yani dövize derken dövizle alınan o türlü yatırım araçlarına yönelmek isteyenler de olabilir. Olabilir. Yani birazcık paranın e, toplandığı likit yerlerden birazcık daha başka yerlere gitmesine e, ne neden olabilir bu. E, ama eğer dezenflasyon varsa ve gerçekten dezenflasyon devam edecekse aslında T L'nin e, şeyinin faizinin de o önümüzdeki enflasyonu düşünmemiz lazım.
Hı.
Hep çünkü insanlar hep şey düşünüyor. İşte geçmiş şu anda enflasyon otuz beşe indi ve işte benim gördüğüm kendi pazardaki enflasyonun kırk diyor, kırk beş diyor, bir şey diyor.
Evet.
Kendi inanışları da var. Ee, geçmişte ama geçmişte önümüzdeki bir yılda belki otuz beş değil, belki yirmi beş olacak e, enflasyon.
Evet.
Hatta daha bir ya otuzlar civarı diye bekliyoruz.
Yıl sonu ile ilgili var mı bir şeyin? Yani otuzlar civarında.
Bir e, çok büyük bir sıkıntı olmazsa artı eksi bir iki puan otuzlar civarında bekliyoruz.
Olmazsa. Falan.
Ama inan Artunç, yani bu seneyi de gördükten sonra yıl sonu bile şu an altı ay neredeyse uzak yani.
Uzak geliyor. Hı.
Ama şu anda e, otuzlar civarında olacak gibi görünüyor. E, paranın bir miktar daha daha getirili şeyler aramasına neden olabilir.
Beklersin. Evet.